Değerli arkadaşlar, seçimler sonrasında da temel meselemiz halkımızın refahı, huzuru, mutluluğu, özellikle de ekonomi anlamında beklentilerini karşılamak. Bu yönde de çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Önümüzdeki süreçlerde planlı, programlı bir şekilde seçim beyannamemizde ne yazdıysak her bir politikamızı, her bir tedbirimizi adım adım hayata geçireceğiz. 5 yıllık bir süre var önümüzde. Belli bir takvim içinde, belli bir tutarlılık içinde bunları hayata geçireceğiz. Yine şunun altını çizmek istiyorum. Bizim siyasetimizin özü güvendir. Güvenin temeli de şudur. Söylediğinizi yapacaksınız, yapamayacağınızı da söylemeyeceksiniz. Dolayısıyla bu seçimlerde halkımıza ne söz verdiysek, seçim beyannamemizde neyi ortaya koyduysak, önümüzdeki süreçte bunları birer birer hayata geçireceğiz. Bu kapsamda 12. kalkınma planımız gündeme gelecek, meclisimizde sunulacak. Ayrıca önümüzdeki aylarda orta vadeli programımızı güncelleyeceğiz. Yeni orta vadeli programı şekillendireceğiz. Bütün ilgili arkadaşlarımızla, kurumlarımızla birlikte ve halkımızla paylaşacağız. 3 yıllık bir yol haritası niteliğinde olan orta vadeli program, para politikamızın yanı sıra maliye politikamızı, yapısal reformlarımızı içeren çok önemli bir doküman olarak önümüzdeki günlerde hazırlanacak. Bütçe sürecimizin de ana çerçevesini orta vadeli programda hep birlikte görmüş olacağız. Diğer yandan çeşitli alanlarda eylem planlarıyla bir takım politikalarımızı, sektörel politikalarımızı yine ortaya koyacağız. Konuttan gıdaya, enerjiden ulaşıma, teknolojiye birçok alanda yeni projelerle, yeni fikirlerle Türkiye yüzyılını inşa etmeye devam edeceğiz. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Kabinedeki tüm arkadaşlarımız da tam bir uyum içinde, koordinasyon içinde Sayın Cumhurbaşkanımızın güçlü liderliğiyle, tecrübeli liderliğiyle yolumuza devam edeceğiz. Bu kapsamda geçen hafta bir kabine toplantımız oldu biliyorsunuz. Haftaya yine önümüzdeki çarşamba günü yine bir kabine toplantısı planlanıyor. Hemen ardından perşembe günü bir ekonomi koordinasyon kurulu toplantısıyla yine genel çerçevede politikalarımızı ele alacağız ve halkımızın taleplerini, beklentilerini karşılamaya bütün gücümüzle gayret edeceğiz. Gece gündüz çalışacağız. Bu çerçevede özellikle enflasyon konusunun çok önemli, öncelikli olduğunu belirtmek isterim. Bir taraftan enflasyonu düşürmeye dönük politikaları hayata geçirirken Diğer yandan enflasyonun etkilerini geniş toplumsal kesimlerde en aza düşürmeye dönük politikalarımızı da hayata geçireceğiz. Seçim beyannamemizde yine yazdığımız şekilde asgari ücretle ilgili, çalışanlarla, emeklilerle ilgili Temmuz ayında çeşitli çalışmalar yapacağımızı söylemiştik. Bu kapsamda da adımlarımızı atmaya başladık. Biliyorsunuz asgari ücretle ilgili hazırlıklar, toplantılar başlayacak affedersiniz. Burada üç kesim var. Çalışanlar var, işverenler var ve kamu kesimi var. Bu üç kesim arasında belli bir usul dairesinde müzakereler yürütülecek. Temenni ediyoruz ki bu üç kesim belli bir noktada anlaşma, uzlaşma sağlasınlar. Ama genel perspektifimizi de tabii ki şöyle ifade edebilirim. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan iktidara geldiği günden bugüne hiçbir zaman çalışan kesimlerin, geniş kesimlerin enflasyon karşısında satın alma güçlerinin erimesine müsaade etmemiştir. Her zaman için bu konularda çalışanların yanında yer almıştır. Önümüzdeki süreçlerde de aynı yaklaşımı göreceğiz. Ama bir taraftan da tabii rekabet gücümüz, elbette kayıtlı çalışma düzeninin devamı, istihdam artışı gibi hususlarda gündemimizde yer almaya devam edecek. Bir denge içinde, bir bütünlük içinde bütün bu konular değerlendirilerek inşallah bütün kesimlerin memnun olacağı şekilde bu süreçleri devam ettireceğiz. Bu açıdan da Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımızın koordinasyonunda yapılacak çalışmaların ben şimdiden çalışan kesimlerimiz için, bütün milletimiz için hayırlı olmasını temenni ediyorum.